Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün herkesin merakla beklediği ekipman inceleme videosunu çekiyoruz. 3 adet ekipman inceleyeceğiz. Motosiklet kaskımı, eldivenimi ve ceket inceleyeceğiz. Az evvel izlediğiniz show videosunda, sinematik videoda ceketimin cebinde arabanın anahtarı, GoPro'nun pilleri, ruhsat, muhsat bir sürü şey var. O yüzden videoda birazcık montun cepleri şişik ve dağınık durmuş olabilir. Ona takılmayın. Normalde mont dümdüz duruyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi kaskı elimize alalım ve incelemeye başlayalım. Kaskımızın modeli Scorpion Exo hx1. Şöyle ilk önce bir kaskın dışını göstereyim. Zaten bir önceki videoda detaylı bir şekilde gösterdim. Üstünde nasıl duruyor baktık ama olsun. Hava kanallarını göstereyim size. Şuradan bir hava girişi var. Ve yukarıdan bir hava girişi var. Buradan hava girdiğinde de sürücüyü rahatsız etmeyecek bir şekilde hava buradan çıkıyormuş. Vizörü açıyoruz ve içine entegre güneş vizörümüz bulunuyor. Gündüz on, gece off. Vizör on. <laughs> Anladınız siz. Siz anladınız beni. Neyse devam ediyorum. Pinlock sistem kullanılmış vizörde. Bu önleyici camımız var. Sertifikalardan bahsetmek gerekirse aslında en önemli konu. Yani bu kaska neden bu kadar para veriyoruz? Başımızı koruyacak mı? İki tane sertifikadan başarıyla geçmiş, almış. Birincisi DOT, ikincisi ECE 2205. Onun dışında bağlantı kısmımız şu şekilde. Şöyle göstermek gerekirse şu şekilde Tırt. Şuraya kaldırdığınızda da açabiliyorsunuz. Çıkarılabilir, yıkanabilir Quick Wick 3 antimikrobiyal iç kısım mevcut. Yanak pedleri çoğu gözlük için kolay erişim sağlar. Bu çok önemli bir şey. Gözlük kullanan arkadaşlarımız için büyük kolaylık sağlıyormuş. Ya nasıl kolaylık <laughs> sağlıyor derseniz bilmiyorum ama sağlıyormuş. Yani her sitede yazıyor. Demek ki bir şeyi var, hikmeti var yani. Intercom kullanmak isteyen arkadaşlar için dahili hoparlör cepleri de bulunuyormuş kaskımızda. Yani intercom'u kullanışlı. Bu da çoğu kişi için önemli bir özellik. Evet abi, kaskımızı bu şekilde. Aklımdaki size anlatıyorum. Unuttuğum bir şey varsa da videoya ekleyeceğim. 3 farklı kullanım. Sürücüyü rahatsız etmeyen hava giriş kanalları ve arkadan çıkan hava kanalı. Dahili güneş vizörü. Pinlock sistemli vizör. Buğu önleyici var aynı zamanda. Çizilmez ve buğu önleyici. Antimikrobiyal iç pedler. <laughs> Kaskla işimiz bitti. Evet, gelelim ikinci kısma, eldiven. Bunlar inanılmaz. Yolla. Yes. Knox Orsa OR3 MK2. Gerçekten kask, maske, ceketi boş verirsek kesinlikle alın diyebileceğim bir ekipman. Fiyatı 1100 lira civarında. Ama gerçekten alırsanız uzun süre kullanacağınıza eminim ve inanılmaz rahat. Bir tanesini takıp elimle anlatacağım size. Gerçekten hayatımda kullandığım en rahat eldiven. Şöyle takıyorum. Şimdi ilk önce şu sistemden bahsetmek istiyorum. Boğaz sistemi. Nedir boğaz sistemi? Bastırıyoruz. Çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Oğuzhan çekemiyor. <laughs> Ne olur o?
Yok bir şey abi, yok, tamam.
<laughs> Çeviriyoruz. Çeviriyoruz, sıkıyoruz. Açarken de yukarıya çekiyoruz. Hop. Tek katmanlı, sürtünmeye dayanıklı keçi derisi, hava alabilen delikli keçi derisi kullanılmış malzeme olarak. Parmaklarımızı aynı şekilde koruyan burada sert korumalar var. Tırnak kısmının dikişsiz olması tırnaklarımızı acıtmıyor. Gerçekten inanılmaz bir sürüş konforu sağlıyor bize. Onun dışında burada şöyle bir kumaş kullanmışlar. Bununla da galiba vizörünüzü, telefonunuzun ekranınızı falan silebiliyormuşsunuz. Şu sistem güvensiz gelebilir. Bunlar nedir? İp mip diyorsunuz. İp değil arkadaşlar. Bunlar uçak sınıfı paslanmaz çelik. Avuç içinde çift slider koymuşlar. Burada şu şekilde şöyle gösteriyorum. Avuç içinde çift slider var. Neden abi çift slider var? Çünkü neden çok güzel bir özellik? Çünkü düştüğümüzde şu şekilde gittiğimizde, Allah düşemiyorum. Elimizi şöyle yapıp koyduğumuzda bak nasıl kayıyor abi eldiven var. Gidiyor eldiven, anladın mı? Düşüyoruz. Elimizi böyle yaptık ve buramıza koyduk. Ve ne oluyor? Bileğimiz kırılmıyor. Slider'lar sayesinde elimiz kaymaya devam ediyor. Bir yana eldivenler gerçekten çok güzel. Eğer böyle çok kışta falan, kışın motor sürmüyorsanız bu eldiven okey. Gerçekten bu eldiveni kesinlikle tavsiye ediyorum. Hayatımda kullandığım en rahat eldiven. Montun ismi Held Zelda yazlık mont. Buradan aklımdaki bilgileri sizlere aktarayım. Yazın hava çok sıcak. Önünü kapatmak istemiyorsun. Ne yapıyorsun? Buradan içerideki ikinci fermuardan, ikinci kısımdan fermuarını çekiyorsun.
Rahat bir şekilde hava alabiliyorsun. Bunda sertifikalı omuz koruması, dirsek koruması. Kaç tane cep var montta? Benim için önemli şeylerden biri de cep. Yani cep olması çok önemli çünkü motorla çıktığımda işte ruhsat, evin anahtarı, arabanın anahtarı, anahtarı, bu anahtarı ceplerim doluyor. GoPro'nun bataryaları falan. Bir tane burada var. Cep ne kadar büyük onu da göstereceğim size. Telefonumuzu iPhone 11 Pro Max, boyutu şu şekilde büyük. Hala bir sürü yer var. Bunu çektik. Bir tane cep burada. Aynı büyük. Şu şekilde elim rahatlıkla giriyor. Gerçekten büyük. Bunu da çektim. Devam ediyorum. Bir tane evrak cebi ya da telefon cebi, artık ismi neyse, bir tane cep burada. Bu da şu şekilde yine bir el büyüklüğünde. Bir tane de burada fermuarlı, yine aynı şekilde, bu hatta bayağı büyük, bir elden de büyük bir cep. Toplamda 4 tane cebimiz var. Güzel bir özellik daha, yazın burada hava kanalları mevcut. Bir tane burada, bir tane burada. Yazın bunu aldığınızda böyle motor sürerken buralardan o püfür püfür hava giriyor abi, anladın mı? Buradan giriyor, artık nereden çıkıyorsa bilmiyorum. Bir yerden çıkıyor abi, emin olun. Bir yerden çıkacak. Burayı açıyorsunuz. Buradan burayı ya sıkıp yani kol genişlik kısmı da bulunuyor. Bilek kısmı şu şekilde. Bir tane cırt cırt, bir tane fermuar bizi karşılıyor. Rahat bir şekilde çıkarıp rahat bir şekilde takabiliyoruz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buradan Motomax'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten özellikle çalışanlardan Celal abimiz inanılmaz bir insan. Gerçi hep öyledir büyük ihtimal ama dediğim gibi videonun başında hep bana Celal abi denk geldi. Yani adam sıkılmıyor, anlatıyor da anlatıyor. Kültürlü, bilgili biri. Ekipmanlar hakkında full bilgi yani. Ekipmanların linkini aşağı bırakıyorum. Totalde 5000 lirayla 6000 lira arasında bir fiyat yapıyor. Harry Potter'ın otobüsü geçiyor iki katlı. Umarım eksik bir bilgi vermemişimdir. Umarım yanlış telaffuz etmemişimdir. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.